Hansel ile Gretel. Uzun yıllar önce küçük bir kulübede geçimini odunculukla sağlayan bir aile yaşarmış. Oduncu baba her gün ormana gider, satmak için odun toplarmış. Anne de yemekler yapar, canından çok sevdiği çocuklarına bakarmış. Fedakar ve iyi kalpli anne çocukları Hansel ile Gretel'e hep "Benim canım yavrularım, birbirinizi çok sevin ve sakın birbirinizden ayrılmayın" diye öğüt verirmiş. Böyle mutlu ve huzurlu yaşayıp giderken Hansel ve Gretel'in iyi kalpli anneleri ölmüş. Oduncu baba ve çocuklar çok üzülmüşler. Oduncu baba çocukları yalnız kalmasın diye yeniden evlenmiş. Fakat üvey anneleri çok huysuz bir kadınmış. Her gün yorgun argın odun toplamaktan dönen oduncu babaya yağ yok, tuz yok, un yok diye şikayet edermiş. Oduncu bir gün karısına "Hanım" demiş. "Belim büküldü, kolum yoruldu. Gücüm yettiğince çalışıyorum. Söyle, seni memnun etmek için daha ne yapabilirim?" Huysuz kadın öyleyse demiş. Hansel ile Gretel'i götürüp ormana bırakalım. Hiç değilse soframızdan iki boğaz eksilir. Aç kalıp öleceğiz böyle giderse. Oduncu baba çok şaşırmış ve üzülmüş bu teklife. Ama karısını bir türlü ikna edememiş. Sonunda çaresiz boynunu bükmüş. Neyse ki Hansel tesadüfen konuşulanları duymuş. Hemen koşup kardeşi Gretel'e anlatmış. "Kardeşim, sakın sen üzülme, ben bir çare bulacağım mutlaka" demiş. Kulübenin arka kapısından bahçeye çıkmış, rengarenk bir sürü çakıl taşı toplamış. Ertesi sabah Hansel ile Gretel huysuz kadının kulakları tırmalayan sesiyle yataklarından fırlamışlar. "Hadi çabuk uyanın, birlikte ormana odun toplamaya gidiyoruz. Oyalanmayın, çabuk." Hazırlanıp hemen yola çıkmışlar. Önde üvey anne, arkada baba, onun arkasında Gretel. Gretel'in arkasında da Hansel. Az sonra üvey anneleri durmuş. "Burada mola verelim. Biz babanızla odun toplamaya gidelim. Siz oturun bekleyin. Güneş batarken sizi almaya geliriz" demiş. Oduncu baba ile karısı ağaçların arasında kaybolup gitmişler. Hansel ile Gretel de bir ağaç kütüğüne oturmuş, akşama kadar beklemişler. Gretel korkusundan Hansel'e sarılmış ve ağlamaya başlamış. Hansel, "Korkma canım kardeşim" demiş. "Birazdan ay çıkacak. Yollara attığım çakıl taşları ay ışığında parlayacak. Biz de onları takip edip yolumuzu bulacağız. Sağ salim evimize döneceğiz." Dediği gibi de olmuş Hansel'in. Az sonra gökyüzünde ay gümüş bir tepsi gibi görünmüş. Aydınlatmış ormanı. İşaret fenerleri gibi parlamış çakıl taşları. Hansel ve Gretel taşları takip ederek yollarını bulmuşlar. Evlerine varıp kapıyı çalmışlar. Oduncu baba yavrularını karşısında görünce derin bir oh çekmiş, mutlulukla gülümsemiş. Fakat kötü kadın çocuklar yataklarına yatar yatmaz söylenmeye başlamış.
Yarın daha karışık yollardan gidelim. Onları daha uzağa bırakalım ki bir daha dönmesinler. Oduncu baba boynunu bükmüş, razı olmuş çaresiz. İçinden akıllı çocuklarım benim, nasıl olsa yolu bulup dönerler diye geçiriyor, kendi kendine avunuyormuş. Gece Hansel yine çakıl taşları toplamak için kapıya koşmuş. Fakat ne kadar zorladıysa da kapıyı bir türlü açamamış. Meğer üvey anneleri kulübenin bütün kapılarını kilitlemiş. Hansel gün aydınlanana dek yatağında kara kara düşünmüş. Gözüne bir damla bile uyku girmemiş. Ertesi sabah erkenden yola düşmüşler yine. Yola çıkmadan üvey anneleri iki kardeşin eline birer parça kuru ekmek tutuşturmuş. Gretel öyle acıkmış ki hemen yiyip bitirmiş ekmeğini. Hansel de açmış aç olmasına ama o yememiş ekmeğini. Açlıktan karnı gurul gurul etse de geçtiği yollara ekmek ufaklarını birer birer bırakmış. Bir sağa bir sola döne döne ağaçların bir o yanından bir bu yanından geçe geçe iyice ilerlemiş, ormanın derinliklerine girmişler. Sakın buradan bir yere ayrılmayın demiş üvey anneleri Hansel'le Gretel'e. Biz babanızla odun toplayalım, sonra gelip sizi alırız. Gretel korku dolu gözlerle abisi Hansel'e bakmış. Hansel, korkma canım kardeşim demiş. Şimdi ay çıkacak, ay ışığında yollara bıraktığım ekmek ufakları bir bir parlayacak. Onları takip ede ede yolumuzu bulup sağ salim evimize döneceğiz. Az sonra ay çıkmış. İki kardeş parlayan ay ışığında kol kola girmiş, ekmek ufaklarını aramaya başlamışlar. Fakat ne yazık ki ufacık bir ekmek ufağı bile bulamamışlar. Meğerse o sabah peşlerine takılan orman kuşları ekmek ufaklarını yiyip bitirmişler. Zavallı çocuklar ormanın içinde dolaşa dolaşa sonunda halsiz kalmışlar. İyice yorulmuşlar. Birbirlerine sıkıca sarılmış, yaşlı bir çınara dayanarak uyuyakalmışlar. Ertesi günde yine evlerine gidebilmek için yollarını aramışlar. Fakat ormanın içinde döne döne hangi yöne gideceklerini iyice şaşırmışlar. Hem iyice de acıkmışlar. Umutlarının tükendiği bir anda önlerine aniden bir kulübe çıkmış. Hansel ile Gretel daha önce ömürlerinde böyle bir kulübe görmemişler. Kulübenin duvarları çörekten, pencereleri şekerden, kapısı çikolatadan, bacası kakaolu kremadan, süslemeleri çeşit çeşit meyvelerdenmiş. Hansel ile Gretel açlıktan hayal görüyoruz sanmışlar. Gördüklerinin hayal olmadığını anlayınca da hemen kulübenin yanına koşmuşlar. Yemek için orasından, burasından, penceresinden, kapısından başlamışlar koparmaya.
Az sonra evin sahibi elindeki uzun sopasına dayanarak kapıya çıkmış. Hansel ile Gretel evin sahibi olan yaşlı kadını görünce korkmuşlar. Yaşlı kadınsa gülmüş. Titrek sesiyle "Haydi korkmayın, içeri girin, bakın daha size neler neler vereceğim. Ben küçük çocukları çok severim" diyerek onları içeri davet etmiş. Hansel ile Gretel bu teklifi memnuniyetle kabul etmişler. İçeri girdiklerinde bir de ne görsünler. Odanın ortasında tatlısından tuzlusuna, pastasından meyvesine kadar her şey olan kocaman bir sofra durmuyor mu? Hemen başına oturmuşlar. Meğer bu güzel ev küçük çocukları yakalamak için hazırlanan bir tuzakmış. Ev sahibi yaşlı kadınsa kötü kalpli bir cadıymış. Cadı kadın Hansel'i yakasından tuttuğu gibi bir kafese tıkmış. Gretel'e de abini önce bir güzel şişmanlatacak, sonra da afiyetle yiyeceğim. Sen de bana yardım edeceksin demiş. Kapatıldığı kafeste yemek yiyip uyumaktan başka işi olmayan Hansel epey şişmanlamış. Ama neyse ki yaşlı cadının gözleri iyi görmüyormuş. Her sabah kafesin önüne dikilip "Uzat parmağını sıska bakalım, biraz da olsa şişmanlamış mısın" diyormuş. Hansel yaşlı cadı böyle sordukça parmaklıkların arasından bir piliç kemiği uzatıyormuş. Yaşlı cadı piliç kemiğini tutunca "hmm" diye suratını buruşturuyor. Sonra elindeki sopayı Gretel'e doğru sallayarak "Bana bak, sen kardeşini iyi beslemiyor musun yoksa" diye çıkışıyormuş. "Çabuk hemen bal ver, süt ver, et ver" diye bağırıyormuş. Bir sabah yaşlı cadı yataktan fırladığı gibi "Artık benim sabrım kalmadı, bugün yakacağım fırını" demiş. Gretel'in gözleri yaşlarla dolmuş. Canından çok sevdiği annesinin sözlerini hatırlamış. O hep dermiş ya onlara, benim canım yavrularım, birbirinizi çok sevin ve sakın birbirinizden ayrılmayın. Gretel kardeşini kurtarmak için hemen bir çare aramaya başlamış. Bu arada yaşlı cadı ısısını kontrol etmek için fırının kapağını açmış. İşte tam zamanı diye geçirmiş içinden Gretel. Bütün gücüyle cadı kadını fırına itip fırının kapağını kilitlemiş. Hemen koşup kardeşi Hansel'i kafesten çıkarmış. İki kardeş sımsıkı sarılmışlar. Birbirlerini asla yalnız bırakmayacaklarına söz verip evlerini bulmak üzere yola koyulmuşlar. Ağaçların arasında el ele yürürlerken ormanın şakrak kuşları şak şak şakıyarak neşe içinde kesmişler yollarını. "Hansel ile Gretel siz misiniz? Sizi ne çok aradık bir bilseniz." "Evet" demiş Hansel. "Benim adım Hansel, bu da kardeşim Gretel. Peki siz bizi niye arıyordunuz ki?"
Ah demiş kuşlardan biri, ateş böcekleri bize söyledi. Meğer yem verdiğinizi zannederek evinizi bulmak için bıraktığınız işaretleri biz yemişiz. Bilemezsiniz nasıl üzüldük. Haydi şimdi takılın peşimize, götürelim sizi evinize. Hansel ile Gretel çok sevinmişler bu işe. Ormanın şakrak kuşlarına teşekkür etmişler. Önde kuşlar, arkada çocuklar Oduncu Baba'nın evine doğru yola koyulmuşlar. Oduncu Baba yalnız yaşıyormuş artık. Çünkü çocuklar gidince evin bütün neşesi kaçmış. Oduncu Baba'nın da artık çalışmak gelmiyormuş içinden. Açgözlü huysuz kadın bir gün mutfak dolabında bir parçacık kurumuş ekmek bulmuş. Aceleyle ağzına atmış. Kader bu ya, o da takılmış kalmış boğazına. Ölmüş gitmiş akılsız kadın nefes alamayınca. İşte bu olaydan sonra yalnız kalmış Oduncu Baba. Çocukları bir gün döner umuduyla her gün kapıya çıkıp bekliyormuş. Önde ormanın şakrak kuşları, arkada çocukları göründüğünde Oduncu Baba gözlerine inanamamış. Hansel ile Gretel koşup sarılmışlar hemen babalarına. Oduncu Baba ve çocukları ömürleri boyunca hep birlikte hiç ayrılmadan mutlu ve huzurlu yaşamışlar.